İşte arkamıza hemen getirdik efendim. Bozkurt treni bu. Yani o bin dokuz yüz otuz sekizli yıllarda ilk trenlerden bir tanesi ve işte nostaljik bir gezi yapmak için sizleri eski adı TÜDEMSAŞ, şu anda türesaş Bölge Müdürlüğü olarak burası hizmet veriyor. TÜDEMSAŞ sınırlar içerisinde yer alan TÜDEMSAŞ Demiryolları Müzesi'ni üç bin tane eser, bakın üç bin parça orada geçmişten bugüne e, TÜDEMSAŞ'ta neler yapılmış, neler kazandırılmış, o günden bugüne neler hayatımızda yer almış, üç bin tane parça, böyle koleksiyonluk yani özel parçalar hepsi burada şu anda e, sergilenmeye başladı. Orayı da gidip görme şansını elde edebilirsiniz TÜRESAŞ'ın içerisinde. Yani demiryollarının nostaljik bir şekilde müze haline getirildiği bir yer vardı burası. Rötuş yapıldı, temizlendi, düzenlendi ve tekrar ziyaretçilere nostalji bir gezi imkanı sundu. Türkiye Demiryolları Makine Sanayisi TÜDEMSAŞ Müzesi Osmanlı dönemi ve sonrasında demir ağlar için üretilen ve kullanılan parçaları ziyaretçilere sunuyor. Nostaljik bir ortam oluşuyor. E, tabii bunun bir benzeri de Eskişehir'de var sevgili izleyenlerimiz. Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları'nın kullanmakta olduğu buharlı lokomotif ve yük vagonlarının onarımı için bin dokuz yüz otuz dokuz yılında Sivas Cer Atölyesi adıyla kurulan ve TÜDEMSAŞ adı altında çalışmalarını sürdüren fabrika bünyesinde faaliyet gösteren müzede sergilenen üç bin parçalık antikalarla geçmişten günümüze güzel bir tur yapıyorsunuz. Geçmişten bugüne yani neler üretilmiş, neler kullanılmış, yani o köstekli saatler olsun, küçük böyle hediyeler. Yani müzeyi gezdiğiniz zaman bin dokuz yüz otuz dokuzdan günümüze kadar demiryolları için neler yapılmış, işte neler üretilmiş, orada çalışanların hatıraları, onların el emeği, göz nuru, bunların hepsi burada güzel bir şekilde sergileniyor sevgili izleyenlerimiz. Biz de diyoruz ki görmek isterseniz TÜDEMSAŞ'ın bahçesinde şu anda türesaş Bölge Müdürlüğü olduğu için orada gidip güzel bir şekilde gezebilirsiniz, görebilirsiniz. Antika yani güzel, böyle üç bin parça, az bir parça değil yani oraya girdiğiniz anda gerçekten ayrı bir havaya giriyorsunuz. Bunun bir benzeri de e, Eskişehir'de vardı. Oradakini de gezmiştim. Çünkü Sivas'la Eskişehir birbirine bağlantılı bu yönde sevgili izleyenler. Bir taraf yük vagonu, bir taraf lokomotif üretimleri gerçekleştiriyor. Hep ortak entegre yönünde, hatta devrim arabalarının motor blokları da Sivas'ta yapıldığı tabi o yıllarda biliyorsunuz. Devrim arabaları işte e, üretim için tamamen yerli malı bünyesinde bir e, mühendislerin bir araya gelerek oluşturduğu bir araba idi. Ama o yıllar tabii ki işte e, kader diyebiliriz veya işte ihmalkarlık, e, o günden bugüne e, çok şey geldi geçti ama o tarihi yolculuğu sizler de yaşayın diyoruz. Yine E, Bozkurt lokomotifi var e, TÜRESAŞ'ın bahçesinde. Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları'na ait o zamanki adı Sivas Demiryolları Fabrikaları olan e, TÜDEMSAŞ firması tarafından üretilen ilk Türk e, lokomotifi de yine orada e, hemen TÜRESAŞ'ın giriş kısmında görülmekte. Sivas Cer Atölyesi olarak tabi burası geçmiş yıllarda hizmet veriyordu. Arkamda da Bozkurt trenini şu anda görüyorsunuz. Bununla beraber e, TÜDEMSAŞ Müzesi'ni de gezebilirsiniz. Dediğim gibi Sivas'ta güzel, hoş vakit geçirebileceğiniz çok güzel, çok özel yerler var. Gezin, görün, memleketimizi daha iyi, daha yakından tanıyın diyoruz. Çünkü biz ne kadar çok tanıtırsak, ne kadar memleketin her köşesini bilirsek gelenlere de o kadar anlatacağımız hikayelerimiz, konularımız olur diyoruz.